Sevgili arkadaşlar, M E B kitabında, biyoloji M E B kitabında ünite sonu konunun sonundaki soruları çözmeye devam ediyoruz. Bunlar çok çok önemli. Sınava girmeden önce mutlaka bakmanız gereken sorular. Niye? Çünkü bunlar ders kitabının sonundaki sorular. Elbette ki soruyu soranların dikkatini çekecektir. Şimdi sindirim sistemi ile ilgili sorulara devam ediyoruz. Hangileri sindirim sistemi organlarıdır demiş. Bakıyoruz. Ne var? Elbette ki bir var. Sonra yemek borusu iki var. Sonra ağız var. beş, altı ince bağırsak var. sekiz kalın bağırsak var. on beş yutak var. Evet, bunları yazmış olduk. Yukarıda verilen hangileri sindirime yardımcı organlardır demiş. Yardımcı organları bulalım şimdi. Nedir? Karaciğer, hatırlayın, yardımcı organ. Pankreas dört yardımcı organ. Sonra tükürük bezi yardımcı organ. Evet, yine safra kesesi var. O da karaciğerin bir parçası, yardımcı organ şeklinde yazdık. Yukarıda verilen hangilerin e, karbonhidrat sindirimiyle ilgili enzim üretir demiş. Enzim üretir karbonhidratla ilgili. Bakıyoruz şimdi. Pankreas amilaz üretir karbonhidratın sindirimiyle ilgili. İnce bağırsak maltaz, sükraz üretir. Sonra devam ediyoruz. Evet, tükürük bezi amilaz üretir. Geliyoruz bir sonraki soruya. on iki parmak bağırsağından yağ sindiriminde görev alan yapılardır. Yağ sindiriminde görev alan yapılardır demiş. Hepsini sırala diyor. O zaman üç karaciğer safra üreterek yardımcı olur. Pankreas lipaz üreterek yardımcı olur. Evet. Başka sindirim görev alan yapılardır demiş. Direkt enzimler dememiş. Sindirimin yapıldığı yer ince bağırsak, onu da yazmalıyız. Vater kabarcığıyla, evet, Vater kabarcığı koledok kanalının açıldığı yer, onu da yazmalıyız. Wirsung kanalı lipazın geldiği kanal, e, onu da yazmalıyız. on bir safra kesesi, onu da yazmalıyız. Safrayı depoluyor. Sonra koledok kanalıyla da safra geliyor. Onu da yazmış olduk. Evet. Yukarıda verilen hangileri kimyasal sindirim gerçekleşir? Hangilerinde kimyasal sindirim olur?
Bakalım bir de olur. Proteinlerin. Sonra bakıyorum beşte olur. Karbonhidratların. İnce bağırsakta olur bütün besinlerin. Yukarıda verilen hangileri asitik sıvı, asitik sıvı salgılar? Asitik sıvı salgılar. Nedir o? Hatırla, mide. Yukarıda verilen hangileri besinin solunum yollarına kaçmasını engeller? Besinin solunum yoluna kaçmasını engelleyecek. Evet. Bir tanesi ağzımızı açtığımızda küçük dil, burun boşluğuna kaçmasını engelliyor. Bir de epiglotis vardı. Soluk borusuna kaçmasını engelliyor. Evet, hangileri asitik kimusu nötralize eder? Biraz daha baziktir. O zaman karaciğerden gelen safra biraz nötralize edecek. Pankreastan bu iş için bikarbonat geliyordu, hatırla. İnce bağırsak da salgıladığı salgılarla yine nötralize edecek. Ve nötralize hangileri salgıladı? Asitik kimusu. E, dolayısıyla e, safra kesesini de yine söyleyebiliriz safra göndererek. Sindirimde görev yapan hormonları üretir. Hormon üretir diyoruz. Mide gastrin üretir. İnce bağırsak sekretin, kolesistokinin üretir. Evet, aşağıdaki ince bağırsakta işaretlenmiş, ince bağırsakta işaretlenmiş bir glikoz molekülünün kalbe varıncaya kadar izlediği yol. İnce bağırsakta işaretlenmiş. E, o zaman hangi sırayla gidecek? Bir kere villüs epitel hücreleriyle villüs epitel hücreleriyle toplanacak. Sonra villüs kan kılcallarına geçecek. Kan kılcallarına geçsin. Sonra mı? Sonra kapı toplar damarına geçsin. Kapı toplar damarından karaciğere gelsin. Sonra karaciğer toplar damarıyla yoluna devam etsin. Sonra alt ana toplarla ilerlesin ve kalbin sağ kulakçığına sağ kulakçığına gelmiş olsun. Sıralamayı da bu şekilde yapmış olduk. Evet, üçüncü soruda bu numaralara boşlukları doldurun diyor. Ne olacak bu? Epitel hücrelerinde şilomikron nereye geçiyor? Villüs lenf kılcalları. Evet, villüs Lenf kılcalına geçer. Lenf toplar damarı peke. Peke sarnıcı. Sonra ne vardı? Göğüs kanalı. Göğüs kanalı sol köprücük altı toplar damarı vardı. Sonra üst ana toplar damar. Üst, üst ana toplar damarla yoluna devam eder. Test sorularına geliyoruz. Uzun süreli antibiyotik kullanımı sakıncaları arasında hangisi söylenebilir? Evet, B K vitamini üreten, evet, antibiyotikler, geniş spektrumlu antibiyotikler bütün bakterileri öldürür. B K vitamini üretenleri de öldürür. Doğru. Midede hormon salınımının artırılması ilgisi yok. İnce bağırsakta emilim yüzeyini azaltması, bununla ilgili yok. Bakteriler öldürülüyor. Fak, e, faydalı bakteriler öldürdüğü için cevap A olacak. E, şu yedinci soruya bakalım. Aşağıda verilen ifadelerin hangisi mekanik sindirimin amacını en iyi? Mekanik sindirim en iyi. Nedir bu? Sübstratın yüzeyini artırma. Hatırla. Sübstratın yüzeyini artırarak enzimlerin çalışma faaliyetini kolaylaştırmak idi. Hatırlayın. beşe geliyoruz. Kan ve sindirim kanalında bulunuş aşağıdaki hangisine doğru verilmiştir? Kanda ve sindirim kanalında bakıyoruz. Sekretin kanda, sonra kolesistokinin kanda. Niye? Çünkü bunlar hormondur. bir iki olacak. Diğerleri safra sindirim kanalına ince bağırsağa gelir. Enter, enterokinaz ince bağırsaktan salgılanır ve pepsin yine sindirim kanalında. Niye? Bunlar enzimdir. Kanda bulunmaz sindirim enzimleri. Bu reaksiyonlarda hangileri insanda? sekizinci soruya geliyoruz. İnsanda hem hücre içinde hem de hücre dışında gerçekleşebilir diye bakıyoruz. İnsanda, evet. İnsanda bir kere hücre içinde nişastanın sindirimi olmaz. Niye? Nişastayı hücre içine sokamayız. Aynı zamanda da üretemeyiz. Evet. Hem hücre içinde hem hücre dışında olacak. Amino asitten protein sentezi. Bu bir sentez olayıdır. Hücre dışında olamaz. Sindirim olayları hücre dışında olur. Aynı zamanda hücre içinde de lizozom faaliyetiyle sindirim yapabiliriz. Cevabımız C şıkkı olacak. Sona geliyoruz. Ee, sondan ikinci soru. Hangisi sindirim sistemi rahatsızlığı değildir demiş.
Evet, reflü, asitin yemek borusuna kaçması, kabızlık, dışkıyı çıkartamama, hemoroid, e, işte anüs bölgesinde kanama, gastrit, midenin iltihaplanması, artrit, sindirim sistemi hastalığı değildir. Sağlıklı bir sindirim sistemine sahip olabilmek için hangileri doğrudur demiş. Sık ve çok yemek. Hayır. Gün içerisinde yeterince su içmeli. Önemli. Yemekleri hızlı, asla hızlı yememeli. Cevabımız A şıkkı olacak. Bu şekliyle arkadaşlar sindirim sistemi ile ilgili de soruları çözmüş olduk. Faydalandıysan, beğendiysen abone olmayı, beğeni atmayı unutma.